Saygıdeğer velilerimiz merhaba. Dijital Okul Rehberlik Servisine hoş geldiniz. Bugün sizlerle son zamanlarda gündemde olan akran zorbalığı konusunu ele alacağız. Zorbalık istenmese de maalesef öğrencilerimizin okul hayatında ya da gündelik yaşantılarında karşılaşabileceği bir sorundur. Zorbalığı önlemek ve ortadan kaldırabilmek için hem ailelerin hem de okulun birlikte hareket etmesi çok önemlidir. Gelin birlikte zorbalığı tanıyalım, çocuklarımızı nasıl destekleyebileceğimizi öğrenelim ve çözüm yollarına bakalım. Akran zorbalığı nedir? Akran zorbalığı, bir çocuğun kendisinden daha güçsüz başka bir çocuğa yönelik kasıtlı olarak sürekli zarar verici davranışlar sergilemesidir. Bu davranışlar vurmak, itmek, eşyaya zarar vermek gibi fiziksel, alay etmek, isim takmak gibi sözel, dışlamak, dedikodu yapmak gibi sosyal ya da son zamanlarda sıkça karşılaştığımız şekliyle yani siber zorbalık olarak karşımıza çıkabilir. İlkokul döneminde fiziksel ve sözel zorbalık davranışları daha sık görülmektedir. Akran zorbalığı durumlarında yer alan çocukları üç temel grupta ele alabiliriz. İlk grup zorbalık yapanlar yani zorbalar, ikinci grup zorbalığa maruz kalanlar yani mağdurlar ve üçüncü grup ise olaya tanıklık edenler yani izleyicilerdir. Zorbalık davranışları çocukların hem duygusal hem de akademik gelişimini olumsuz olarak etkileyebilmektedir. Bu yüzden farkında olmak ve doğru adımları atmak çok önemlidir. Çocuğunuzun zorbalığa maruz kaldığını nasıl anlarsınız? Bazı durumlarda çocuklar zorbalığa maruz kaldıklarını yetişkinlere doğrudan anlatmayabilirler. Çocukları yakından gözlemlediğimizde bazı işaretler akran zorbalığı durumları hakkında bizlere bilgi verebilir. Bu işaretler zorbalık dışındaki nedenlerden de kaynaklanıyor olabilir ancak mutlaka önemsenmeli ve takip edilmelidir. Eğer çocuğunuz okula gitmek istemiyorsa, duygusal dalgalanmalar ya da içe kapanıklık yaşıyorsa, vücudunda açıklanamayan yaralanmalar, morluklar varsa, kayıp ya da zarar görmüş eşyaları varsa, harçlığı kaybediyor, sık harçlık istiyorsa, çocuğunuzla sakin bir şekilde konuşun ve size güvenerek durumu paylaşmasını sağlayın. Çocuğunuz zorbalığa maruz kalıyorsa ne yapmalısınız? Öncelikle çocuğunuzla neler yaşadığı konusunda konuşun. Onun yanında olduğunuzu ve ona yardım etmek istediğinizi belirtin. Bunu yaparken çocuğunuzu yargılamadan dinleyin, duygularını paylaşmasına yardımcı olun ve bu durumun onun hatası olmadığını çocuğunuza açıklayın. Daha sonra zorbalıkla nasıl baş edilebileceği konusunda onu bilgilendirin. Zorbalık davranışlarıyla karşılaştığında karşıdaki kişiye hayır deyip ortamdan derhal uzaklaşması gerektiğini ve bu durumu öğretmenine ya da okul rehberlik öğretmenine anlatması gerektiğini söyleyin. Gerekirse zorbalık senaryolarının evde provasını yapın. Küçük yaş gruplarında bir durumun prova edilmesi, bu durumun öğrenilmesini ve öğrenilen durumun uygulanabilmesini kolaylaştırmaktadır.
Bunun yanında çocuğumuz kendini rahat bir şekilde ifade edemiyorsa, kendini ifade edebilmesini yönelik çalışmalar yapabilirsiniz. Arkadaşlık ilişkileri ya da kendine güvenle alakalı çocuğunuzda eksiklik fark ederseniz ve bu alanları desteklerseniz, çocuğunuzun ilerleyen dönemlerde bu sorunları tekrar yaşamasının önüne geçmiş olursunuz. Öğrenci bilgilendirmesi sonrasında da durumla ilgili öğretmen ya da okul idaresini bilgilendirebilirsiniz. Zorbalığın önlenmesi için genel olarak neler yapabiliriz? Burada en çok dikkat etmemiz gereken 3 konu olumlu anne-baba tutumu, sağlıklı iletişim ve olumlu rol model olmaktır. Olumlu anne-baba tutumları konusunda dikkat edilmesi gereken şeylerden ilki, çocuğa sevgi ve ilgi gösterilmesidir. Tabii ki anne babalar olarak çocuklarımızı seviyoruz ama önemli olan bunları çocuğa hissettirebilmektir. Bazen bunu sözel olarak, bazen de fiziksel olarak severek göstermemiz gerekmektedir. Dikkat edeceğimiz diğer durum ev içerisinde kuralların net olarak belirlenmesi ve tutarlı bir şekilde uygulanmasıdır. Bu durum çocuğun diğer alanlarda da kurallara uymasına yardımcı olacaktır. Çocukların ayrıca ev içerisinde bilgisayar, tablet ve televizyon kullanımları da denetlenmelidir. Şiddet, öfke ve korku konulu içerikler çocukların şiddet uygulamalarına neden olabilmektedir. Diğer konumuz sağlıklı iletişim. Sağlıklı iletişim için çocuğun kendisini rahat ifade edebileceği bir aile ortamı oluşturulması gerekmektedir. Çocuğun korkmadan kendisini ifade edebilmesi, sorun yaşadığı zamanlarda da bunu rahatlıkla gelip anne babasına anlatabilmesine yardım edecektir. Bunun için çocukla günlük sohbet etmek, genel olarak duygularını, düşüncelerini konuşmak, yaşadıklarını anlatmasına yardımcı olmak, sorun yaşadığı zaman rahat bir şekilde bunu ifade etmesine yardımcı olacaktır. Bunun için evde çocuklar kendilerini ifade ederken kızmamalı, fırsat tanımalı ve onları dinlemeliyiz. Bu durum çocukların farklı ortamlarda da kendilerini rahatça ifade edebilmelerine yardımcı olacaktır. Diğer konumuz olumlu model olma. Çocuklar birlikte büyüdükleri anne babalarını taklit ederler ve birçok beceriyi aslında büyüdükleri ortam olan evden öğrenirler. Örneğin problemlerin nasıl çözüleceğini evden öğrenirler. Eğer evde yaşanılan sorunlar şiddetle çözülüyorsa, çocuk dışarıda da problemleri çözerken şiddete başvurur. Eğer evde yaşanılan sorunlar kızmadan, bağırmadan konuşularak çözülüyorsa, çocuk dışarıda da yaşadığı sorunları konuşarak çözmeye çalışır. Bu yüzden anne babalar olarak biz çocuğumuzun nasıl davranmasını istiyorsak, öncelikli olarak kendimiz de öyle davranmalı ve olumlu rol model olmalıyız. Akran zorbalığı yalnızca mağdur olan çocukları değil, zorbalık yapan ve izleyen çocukları da etkileyen ciddi bir konudur. Hep birlikte bilinçlenir ve çocuklarımızı doğru şekilde desteklersek bu sorunu azaltabiliriz. Eğer bu konuda sorularınız varsa, sınıf öğretmeninizle ya da rehber öğretmenle iletişime geçmekten çekinmeyin. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.